Aa, çok zor, gene patilerim gitti gitti, pati gitti. Pati mati kalmadı. Neler oluyor arkadaşlar? Friday Night Funkin'de arkadaşlar Poppy Playtime Chapter ikinin modu geldi. Evet, ben önce hikayeden başlayacağım. Dur, kalkma, otur otur. Çünkü geldi Gaffur sana merkez. Ben evinizin hem yaramazı hem uslu kedisi Gaffur arkadaşlar. Bugün çok heyecanlıyım, çok eğleneceğiz. Aşırı eğlenceli bir video olacak arkadaşlar. Çünkü Friday Night Funkin' oynayacağız. Hem de Poppy Playtime Chapter iki modu. Evet, Chapter bir bu galiba. Chapter ikiye geçelim hemen. Au! Geçemiyoruz arkadaşlar çünkü orada bir kilit işareti var. Demek ki önce Chapter bir oynayacağız, yani bölüm bir. Hemen bunu easy yapalım, kolay yapalım ve başlayalım. Ay, çok heyecanlıyım. <laughs> Şimdi Huggy Wuggy'ye karşı oynayacağız arkadaşlar. La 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 la. Bayılıyorum şu müziğe. La la la. Woo! Kopmaya hazır olun. Huggy Wuggy, birazdan seni yeneceğim. Anam anam, eyvah eyvah, kaçırdım lan. Ah, kaçırdım ya heyecandan. Evet evet, tamam, toparlayacağız. Eyvah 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 eyvah, gitti. Ya çok hızlı, minnak patilerim yetişemiyor. Allah, hayır. Aa, aa, hadi. Hadi, evet, tamam, güzel. <laughs> Çok zevkli lan. Yes. <laughs> Anam anam anam, çok hızlandı bir anda. Hayır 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 hayır. Hadi hadi hadi. <laughs> Na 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 na. Evet. Va ba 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 ve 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 e e o e a. Gitti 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 gitti. Hayır hayır, çok az kaldı. Hayır. Hayır ya, çok az kalmıştı.
Three, two, one, go!
Three, two, one, go! Şimdi ben Huggy Wuggy yenemezsem Chapter iki moduna geçemiyor muyum? Eyvah. Minnak patilerim. Her şey sizlere bağlı. Hadi minnak patilerim. Hop hop hop. Hobilik hobilik. E, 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 oo.
Hadi hadi. Evet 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 tamam. Lan lan abi çok kaçtı. Ya hmm, daha demin daha iyiydim sanki. Aa gitti gitti. Bu nedir ya? Üf, çok zor. Hmm, minnak patiler adına. Bunu yapmalıyım. Neler? Tıt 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 tıt. Rümeysa olsaydı şimdi oley oley derdi, bana moral verirdi. Aa, ulana. Abi çok zor. Hayır ya, bu, bu bayağı zor. Of, kilitli işte arkadaşlar. Easy yaptım. Tekrardan pes etmeyeceğiz. Chapter one'ı geçmeye çalışacağız. Tamam, daha sakin. Daha seri. Daha hızlı. Daha dikkatli. Let's go. three, two, one, go. La la. La la la. La la la. Tamam tamam hop. Evet, yukarı aşağı hop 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 hop. Çok hızlı, gene çok hızlandı bak bak. Tamam tamam tamam. Abi bu ne abi, çok seri geliyor. Ya yapamadım arkadaşlar, olmuyor. Be- beceremiyorum, patilerim çok minnak. Keşke insanlar gibi elim olsaydı. Minnak patilerim tekrardan deneyecek arkadaşlar. Ya ilk yaptığımda baya güzel gittiydim ya. Oyun aşırı zevkli yani, oynarken çok eğleniyorum ama becerememek işte o hiç zevkli değil. Yukarı aşağı hop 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 hop. Çok hızlıyım şu an klavye.
Three, two, one, go!
Bu mod hatalı mı? Yani bu easy mod değil. Eğer easy mod buysa hard modu çok merak ediyorum. <laughs> Deneyelim mi? Yok yok, aman aman. Patilerime yazık. Zaten yoruldular. Çok minnaklar. Ne yapayım? Ne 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 ne. Şimdi ben chapter ikiye geçemiyor muyum chapter biri geçmeden? <laughs> Hikaye modu yerine arkadaşlar free play diyelim. Hadi bakalım. Huggy Wuggy modu var. Bu ne? Bu değil. Aha! Mommy! Poppy'nin annesi Mommy. Salyangoz, örümcek, yılan, ahtapot karışımı Mommy Long Legs karşınızda arkadaşlar.
Three, two, one, go!
Chapter ikideki Huggy Wuggy yerde. Oha, hikaye modu mu bu? Oha, hikayeli. Huggy Wuggy oradan kurtarmaya mı çalışacağız? Okey, okey. Bu inşallah kolaydır. Aa, bu ne lan? Hayır. Aa, çok zor gene patilerim. Gitti gitti, pati gitti. Pati mati kalmadı. O minnak patiden geriye bir şey kalmadı şimdi. <laughs> Çok zevkli, çok. Hadi Huggy Wuggy kurtaralım o uzun bacaklı örümcek salyangoz ahtapot yılan karışımı anneden. Bu nasıl bir annedir ya? Tövbe estağfurullah tövbe. La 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 la. Gerek uçtu. Hayır. Eyvah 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 eyvah. İyiyiz iyiyiz. Aa, rastgele basıyorum artık patilerim. Şu an rastgele basıyor. Ay, rastgele basmasaydım keşke arkadaşlar. Huggy Wuggy'yi kurtaramadık uzun bacaklı anneden. Arkadaşlar sonunda uzun bacaklı anneyle V S atmayı buldum. Ve karşınızda ahtapot, örümcek, salyangoz, yılan karışımlı uzun bacaklı Poppy'nin annesi. V S biz. Hadi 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 hadi. Ha hadi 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 Gaffur yapabilirsin sen bunu. Eyvah eyvah eyvah, kaçtı gene. Patilerim. Patilerim iyi misiniz? Rapor verin. Patilerim, patilerim gitti. <laughs> Patilerim error verdi arkadaşlar. Pes etmek yok patilerim. Yorulsanız da, acısanız da, hatta ve hatta titreseniz de pes etmek yok.
Three, two,
Bu uzun bacaklı anneye karşı geleceğiz arkadaşlar.
Boyfriend versus uzun bacaklı ana. Ne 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 ne. Ya yenilsem de var ya bu oyun o kadar güzel ki hani yenilince bile zevkli. Hani patilerim. Eyvah eyvah. Lan ne oluyor? Aa işlemedi, tuşlar işlemedi. Ya üf. Niye bu kadar kötüyüm yahu?
Three, two, one, go!
Three, two, one, go! <laughs> Bak her yanıp en baştan başladığımda oyun daha da zorlaşıyor bir öncekine göre. Ve her yandığımda daha da zorlaşıyor oyun. Ulan, ulan hiç mi basamıyorum ya? Heh. <laughs> Hadi, hadi yapabilirim, yapabilirim. Dikkat, dikkat, dikkat. Sadece dikkat. Sadece dikkat. Bu patiler ne yapma... <laughs> Tam diyecektim, bu patilerle ben neyi başaramadım be diyecektim. Evet, demek ki uzun bacaklı anneye yenemedik arkadaşlar. <sighs> Son kez deneyeceğim. Hadi bakalım. Konuşmayacağım arkadaşlar, kusura bakmayın, olmuyor konuşunca. Nefesimi tutacağım ve yapacağım. Lan hayır ya, çok güzel gidiyorduk. Kapanış Huggy Wuggy ile yapalım mı? Hadi hadi lütfen lütfen Huggy Wuggy ile yapalım. Ona daha zevkli. En azından ona yenilmem yani daha güzel arkadaşlar. O uzun bacaklı kötü anneye yenileceğime Huggy Wuggy'me yenilirim. Daha iyi be. Hu hu. Gel bakalım buraya Huggy Wuggy'cik. Boyfriend versus Huggy Wuggy. Mama mama ba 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 ba. Lan Huggy Wuggy bilerek yenil lan bana. Hadi lan hadi lan. <laughs> Evet tamam, konuşmayacağım fazla. Hadi. Aa, gene hızlandı hızlandı.
<gasps> Çok hızlandı. Ya oyun o kadar eğlenceli ki yenilsem bile tekrar tekrar oynamak istiyor arkadaşlar. Yani bir kedinin canı. <laughs> Bu eğlenceli modu hazırlayan, bu eğlenceli modu oynamama vesile olan kişiye çok teşekkür ediyorum. Çok güzel Friday Night Funkin' Poppy Playtime Chapter iki modu olmuş. Minnak patilerim beceremese de umarım arkadaşlar sevgili konuşan kediler ailem sizler de izlerken eğlenmişsinizdir. Eğlendiyseniz videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ama bu videoya like atmak zorunda değilsiniz çünkü beceremedim arkadaşlar. Umarım bir sonraki videoda patilerimi daha çok çalıştırır ve o uzun bacaklı anneyi, ne hangi hayvana benzediği belli olmayan uzun bacaklı anneyi yeneriz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye bye. Bye bye.